Hepinize merhaba arkadaşlar. Dersimize hoş geldiniz. Bugünkü konumuz örüntüler ve ilişkiler. Örüntüler ve ilişkiler konusu bir önce öğrendiğimiz cebirsel ifadelerle bundan sonraki konumuz olan denklemler arasında köprü görevi görüyor. Bu yüzden önemli bir konu. Haydi başlayalım. Zaten kısa, sizi yormayacak ve üzmeyecek çok keyifli bir konu. Öncelikle sayı örüntüleri neymiş ona bakıyoruz. Belirli bir kurala göre dizilmiş sayı dizisine sayı örüntüsü denir. Aslında siz örüntüleri biliyorsunuz. Mesela ikişer ikişer saymamız 2, 4, 6, 8 ya da üçer üçer saymamız. Bu ritmik saymaların hepsi aslında kendi içinde bir örüntü oluşturuyor. Yani belli bir kuralı var. Mesela 2, 2 artarak ilerliyor gibi. Burada bilmediğiniz bir terim var. N'inci terim. Bir sayı örüntüsündeki n'inci terim örüntünün genel terimi olarak ifade edilebiliyor. Mesela 1, 3, 5, 7 şeklinde ikişer ikişer artan bir örüntüde nereye gittiğini bilmediğimiz için biz bunu n'e kadar gider şeklinde belirterek n'inci terimi kullanarak bu örüntüyü genelleştiriyoruz. Örüntünün genel terimini ve kuralını kullanarak ise örüntünün genel kuralı oluşturuluyor. Nasıl mı? Mesela burada yazdığım örüntüde artış miktarına bakıyorum. İkişer ikişer bir artış söz konusu. N'inci terimin katsayısı bizim artış miktarımız olacak şekilde ben 2n şeklinde bir ifade yazıyorum. Çünkü neden? Örüntüm ikişer ikişer artıyor. Demek ki 2n'li bir kuralı olacak. N yerine bir sonraki ifadeye bakalım. Örüntünün genel kuralında n yerine doğal sayılar yazılarak tüm terimler bulunabilir. Mesela n eşittir 1 için ben birinci terimi bulabilirim. O yüzden gelip burada n yerine ben 1 yazıyorum. Birinci terimi bulmak için. Ama n yerine ben 1 yazdığımda 2 çarpı 1'den 2 gelecek. Ama benim birinci terimim 1. 1'e ulaşmak için bir de şu 2n ifadesinden 1'i çıkartacağım ve genel kuralımı bulmuş olacağım. Mesela ikinci terim için deneyelim. N yerine 2 yazalım. N eşittir 2 için 2 çarpı 2 eksi 1. Çarpma işleminin önceliğinden dolayı 2 çarpı 2 4 eksi 1 eşittir 3. Evet, ikinci terimim 3. Kuralım doğru.
Şimdi ilerleyen sorularla bu genel kural oluşturmayı daha da pekiştireceğiz. İlk sorumuza bakalım. Aşağıda genel kuralları verilen sayı örüntülerinin ilk 3 terimini bulun. Burada bir tablo oluşturabiliriz. Birinci terim, ikinci terim ve üçüncü terim. Şimdi biz ne yapıyorduk? Birinci terimi bulmak için n yerine 1 yazıyorduk. İkinci terimi bulmak için n yerine 2 yazıyorduk. Üçüncü terimi bulmak için n yerine 3 yazıyorduk. 3 çarpı 1 eksi 1. Çarpma işleminin işlem önceliğine dikkat ederek buradaki işlemi yapıyoruz. İlk terimimiz 2 geliyor. 3 çarpı 2 eksi 1. İkinci terimimiz 5 geliyor. 3 çarpı 3 eksi 1. Üçüncü terimimiz de 8 geliyor. Örüntüyü yazmak istersem 2, 5, 8 şeklinde devam eden üçer üçer artan bir örüntü görüyorum. İkincisine baktığımızda n yerine yine 1 yazıyorum. 2 çarpı 1 artı 4. Buradan birinci terimim 6 geliyor. İkinci terimi bulmak için 2 çarpı 2 artı 4. Buradan ikinci terimim 8 geliyor. Üçüncü terimi bulmak için 2 çarpı 3 artı 4'ten 10 geliyor. Burada da 6, 8, 10 şeklinde bir örüntü görüyorum. Burada videoyu durdurup bu iki örneği de siz deneyebilirsiniz. Videoyu durdurup örnekleri çözdüğünüzü düşünerek ben devam ediyorum. 8 çarpı 1 eksi 6. İlk terimim 2 geldi. 8 çarpı 2 eksi 6'dan ikinci terimim 10 geldi. 8 çarpı 3 eksi 6'dan üçüncü terimim de 18 geldi. Şimdi son örneğimize bakıyorum. 5 çarpı 1 eksi 1. İlk terimim 4 geldi. 5 çarpı 2 eksi 1. İkinci terimim 9 geldi. 5 çarpı 1 eksi, pardon, 3 yazmam gerekiyordu en yerine.
Eksi 1 eşittir 14 geldi. Burada da 4, 9, 14 şeklinde devam edecek bir örüntüm var. Burada şunu fark etmenizi istiyorum. Mesela ilk örnekte 2, 5, 8 aralarındaki fark hep 3. 3, 3 artan bir örüntü. Gelip burada n'in katsayısına bakıyorum. 3. İkinci örnekte bakıyorum. İkişer ikişer bir artış söz konusu. N'in katsayısına bakıyorum. 2. Gelip buraya bakıyorum. 8'er 8'er bir artış söz konusu. N'in katsayısı 8. Yani az önce verdiğimiz kuralı burada da gerçekleşmiş halini görüyoruz. N'in katsayısı bize her zaman artış miktarını verecek. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Şimdi bu sorumuzda ise verilen sayı örüntülerinin genel kuralını bulmamız isteniyor. Bakıyoruz. 3, 6, 9, 12, 15 şeklinde bir örüntü vermiş. Öncelikle artış miktarına bakacağım. 3, 3 artan bir örüntü görüyorum. O zaman n'in katsayısını 3 olarak alacağım. Daha sonrasında n yerine 1 yazarak birinci terimi bulmaya, birinci terime ulaşmaya çalışacağım. N yerine ben 1 yazdığımda 3 çarpı 1'den ilk terimim 3 gelecek. N yerine ben 2 yazdığımda 3 çarpı 2'den ikinci terimim 6 gelecek. Demek ki benim bu örüntümün genel kuralı direkt 3n olarak alınabilir. İkinci örneğe bakıyoruz. Burada artış miktarım 1. O zaman n'in katsayısı 1 olacak. 1n. 1n yerinde ilk terimi bulmak için n eşittir 1 yerine 1 yazacağım. 1 çarpı 1'den 1 geldi. Ama benim ilk terimim 9. 9'a ulaşmak için buraya 8 eklemem lazım. O zaman kurala da ben 8 eklerim. Yani düzelterek yazarsam n artı 8 de bu örüntünün genel kuralı olarak karşımıza çıkar. Bir sonraki örneğe bakalım. Burada da ikişer ikişer bir artış söz konusu. O zaman n'in katsayısı 2 olacak. 2n'i yazdım. Daha sonrasında n eşittir 1 için kuralımı kontrol edeceğim. N yerine 1 yazdığımda 2 çarpı 1'den 2 gelecek. Fakat benim ilk terimim 6. O zaman bu genel kurala artı 4 eklemem gerekiyor.
Burada videoyu durdurup bu iki örnekte kendiniz deneyebilirsiniz. Ben çözmeye devam ediyorum. Burada artış miktarım 5. O zaman n'in katsayısını 5 olarak alacağım. 5n'de n eşittir 1 için birinci terimimi kontrol edeceğim. N yerine 1 yazdığımda 5 çarpı 1'den 5 geliyor. Fakat benim ilk terimim 2. 2'ye ulaşmam için 5'ten 3'ü çıkartmam lazım. O zaman gelip burada genel terimden 3 azaltacağım. Bu örüntüye baktığımda bu biraz diğerlerinden farklı ama yine de kuralı biliyorum. Nasıl yazacağımı biliyorum. O yüzden hiç zorlanmadan burada da kuralı yazacağım. Bakıyoruz. Burada artış miktarımız bu sefer eksi 4. Yani azalan bir örüntü var elimizde. Ne yapacağız? N'in katsayısını biz eksi 4 olarak alacağız. Gelip n yerine 1 yazıyorum. Eksi 4 çarpı 1'den eksi 4 geldi. Fakat benim ilk terimim 8. 8'e ulaşmak için eksi 4n, yani buradaki eksi 4'e artı 8 eklersem ben 4'e ulaşacağım. Yani bu ifadeyi de bu şekilde genelleştirebiliriz. Şimdi buradaki sorumuzda aşağıda verilen sayı örüntülerinin istenilen terimlerini bulunuz diyor. Bizim sayı örüntülerinin aslında genel terimlerini bulmamız, genel kurallarını bulmamızın sebebi aslında bu soruda anlaşılabilir. Mesela 5, 7, 9, 11 şeklinde artan bir örüntünün 10. terimini, 100. terimini, 40. terimini bulmakta zorlanmamak adına bir genel kural, bir genel kuraldan yola çıkarak bulmak bizim için çok daha kolay olacak. Bakıyorum. Öncelikle artış miktarım 2. O zaman ben n'in katsayısını 2 alacağım. 2n. N yerine 1 yazdığımda 2 geliyor. 5'e ulaşmak, yani ilk terime ulaşmak için 3 eklemem lazım. Genel kuralımı yazdım. Şimdi bana 10. terimi soruyor. Yani n eşittir 10 kaçtır diye soruyor. Burada n yerine 10 yazacağım. 2 çarpı 10 artı 3'ten 10. terimim 23 gelecek. Bir sonrakine bakıyorum. Burada artış miktarımız artı 4. O zaman 4n şeklinde yazacağım. İlk terime ulaşmak için n yerine 1 yazıp kontrolümü sağladığımda 4 çarpı 1'den 4 gelecek. İlk terimim 6. 6'ya ulaşmak için bir de 2 ekleyeceğim. Bana 100. terimi soruyor. Yani n eşittir 100. Gelip burada n yerine 100 yazacağız. 4 çarpı 100 artı 2 eşittir 402. Benim 10. terimim 402'ymiş. Pardon, 100. terimim 402'ymiş.
Bir sonraki örneğe bakacağım. Burada artış miktarımız 6. O zaman 6n şeklinde genel kuralıma bir başlangıç yapacağım. N yerine 1 yazdığımda 6 çarpı 1'den 6 geliyor. Fakat benim ilk terimim 2. 2'ye ulaşmak için bu kuraldan 4 eksilteceğim. Bana 40. terimi yani n eşittir 40. Genel kuralda n yerine 40 yaz diyor. 6 çarpı 40 eksi 4. 6 çarpı 40 240 eksi 4 daha 236 gelecek. Şimdi bu örüntüye baktığımda ise artı 6'lık bir artış miktarını görüyorum. O zaman 6n'i alıyorum. N yerine 1 yazıp ilk terime ulaşmaya çalışacağım. 6 çarpı 1'den 6 geliyor. İlk terimim 1. O yüzden bu kuraldan 5 azaltmam lazım. Bana 60. terimi soruyor. Yani n eşittir 60. N yerine 60 yazmamızı istiyor. 6 çarpı 60 eksi 5. 6 çarpı 60 360 eksi 5 355 gelecek. Bu sorumuzu da çözdüğümüze göre diğer sorumuza bakabiliriz. Bu soruda çözdüğümüz sorulardan biraz farklı gözüküyor ama gözümüzü korkutmasın. Biz artık mantığını anladık. Nasıl genelleştireceğimizi, örüntülerin kurallarını bunu öğrendik. Bakıyorum. İlk terimim 9, artış miktarı 2 diyor. Ben bu örüntünün birkaç adımını yazmaya çalışayım. İlk terimim 9, artış miktarı 2 ise benim ikinci terimim 11 olacak. 2 arttırıyorum. Üçüncü terimim 13 olacak. Dördüncü terimim 15 olacak. Bu örüntü bu şekilde artacak. Zaten bakıyorum artış miktarını bana vermiş ama yine de bakıyorum. Artı 2, artı 2, artı 2. O zaman genel kuralını yazmaya çalışırken n'in katsayısını 2 olarak alacağım. 2n. Şimdi burada n yerine 1 yazarak ilk terime ulaşmaya çalışacağım. 2 çarpı 1'den 2. Ama benim ilk terimim 9. 9'a ulaşmak için buraya 7 eklemem lazım. O zaman gelip genel kuralda da artı 7 yaptığım an ben bu örüntünün genel kuralını oluşturmuş olacağım. Bu kadar basit. Şimdi bu soruda ilk terimi ve artış miktarı verilen sayı örüntülerinin genel kuralını bulmamızı istiyor. Yine bu soruda ben sizin videoyu durdurup soruları çözmenizi istiyorum. Soruları çözdüğünüzü varsayarak ben çözmeye başlıyorum. İlk terimim 7, artış miktarım 2'ymiş. Bakıyorum 7. Artış miktarım 2 ise bir sonraki terim 9. Bir sonraki terim 11, bir sonraki terim 13 olacak ve bu şekilde artarak ilerleyecek n'e kadar.
Artış miktarım 2 olduğu için 2n şeklinde örüntümün genel kuralına başlıyorum. İlk terimim 7. N eşittir 1 yazarak ilk terime ulaşmaya çalışıyorum. 2 çarpı 1'den 2 geliyor. 7'ye ulaşmak için 5 eklememiz lazım. O yüzden genel kuralda da gelip artı 5 yapıyoruz. Bu kadar. Bir diğer sorumuz. İlk terimimiz 1'miş. Artış miktarımız da 1'miş. O zaman 2, 3, 4 bu şekilde gidecek. Artış miktarım 1 ise n yerine, yani n'in katsayısını 1 olarak alacağım. 1n. İlk terime ulaşmak için gelip n yerine 1 yazıyorum. N eşittir 1. 1 çarpı 1'den 1 gelecek. İkinci terime ulaşmak için n yerine 2 yazacağım. 1 çarpı 2'den 2 gelecek gibi gibi. Demek ki bu örüntünün genel kuralı n'miş. Bu soruyu da geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar genel kuralı 10 eksi 2n olan sayı örüntüsünün 3. terimi ile genel kuralı 4 artı 7n olan sayı örüntüsünün 10. teriminin toplamını bize soruyor. Bakıyoruz, genel kuralı 10 eksi 2n olan sayı örüntüsünün 3. terimi. Yani n eşittir 3 için değerini bana soruyor. O zaman gelip burada denklemde n yerine 3 yazacağım. 10 eksi 2 çarpı 3. İşlem önceliğine dikkat edelim. 2 çarpı 3 6, 10 eksi 6 4. Daha sonrasında 4 artı 7n olan kurallı sayı örüntüsünde bu sefer 10. terimi bulmamızı istiyor. O zaman n eşittir 10, n yerine 10 yazacağız. 4 artı 7 çarpı 10. Yine işlem önceliğine dikkat ederek çarpma işlemini yapıyorum. 7 artı 4'ten de 74 gelecek ve bana ikisinin toplamını soruyor. Cevabım 78 olacak. Evet arkadaşlar, son sorumuza geldik. Bu sefer son sorumuzda da şekilli bir örüntünün genel kuralını bulmak var. Yine burada gözünüz korkmasın. Aynı mantıkta bakacağım. İlk adımımda, bu benim birinci adımım. Bu benim ikinci adımım. Bu da benim üçüncü adımım. Ve bu bu şekilde devam edecek bir örüntü. Bakıyorum, ilk adımda bir adet kare var. İkinci adımda 3 adet kare var. Üçüncü adımda ise 5 adet kare var ve bu bu şekilde ilerleyecek. Genel kuralını bulalım. Bakıyorum, artış miktarımız 2.
O zaman 2n şeklinde başlayacağım. İlk terime ulaşmak için n yerine 1 yazıyorum. N eşittir 1. 2 çarpı 1'den 2 geldi. Ama benim ilk terimim 1 olduğu için bu genel kuraldan 1 çıkarttığımda örüntünün genel kuralını bulmuş olacağım. Şimdi bana n eşittir 15'i bulunuz diyor. N eşittir 15, 15. terim demek. O zaman benim genel kuralım 2n eksi 1'di. Burada n yerine ben 15 yazdığımda 15. terimi bulacağım. 2 çarpı 15 eksi 1. İşlem önceliğinden önce çarpmayı yapıyoruz. 30 eksi 1'den de 29 gelecek. Demek ki 15. terimimde 29 adet kare kullanılacakmış. Ve dersimizin sonuna geldik. Kolay bir dersti, eğlenceli bir ders oldu. Eminim sizi de yormamıştır. Bundan sonra örüntüler ve ilişkiler sorularını rahatlıkla çözebilirsiniz ve soru çözüp pratik yapmanızı tavsiye ediyorum. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.